Ama makyajın çok bozulmuş ya. Keşke bu kadar ağlamasaydın ha. Bunu da süreceğim, bitecek, tamam. Selim Bey sabırsızlanıyordur şimdi.
Pınar, hadi sen biraz bahçeye çık.
Ama ben daha makyajı...
Pınar, bahçeye çık dedim.
Gelmişsin.
Ben seni tebrik edip gideceğim.
Kalmayacak mısın?
Uçağa yetişmem lazım.
Ne uçağı? Nereye gidiyorsun ki?
Boş ver beni. Her şey çok güzel olacak. Senin için. Mutlu olmanı her şeyden çok istiyorum. Biz kardeşiz Cennet. Bunu sakın unutma. Sakın. Benim gitmem lazım.
Melisa hayır. Böyle olmamalı. En mutlu günümde kardeşimi kaybedemem.
Kaybetmiyorsun. Belki bir gün tekrar bir araya geliriz.
Belki ne? Ne demek istiyorsun?
Cennet lütfen. Lütfen bak benim gitmem lazım. Beni daha fazla konuşturma.
Melisa hayır. Ne demek şimdi bu?
Ben bir daha dönmemek üzere gidiyorum.
Hayır. Hayır, ben buna izin veremem. Oturur musun lütfen, konuşalım. Benim yüzümden gidiyorsun ve ben buna izin veremem.
Cennet lütfen. Ben buraya bunları konuşmaya gelmedim.
Daha kötüsü. Veda etmek için geldin. Bir hayatıma bak. Ben koca bir yalanın içinde büyüdüm. Sonradan hiç sahip olmadığım bir ailem oldu. Annem ve babam.
Annem ve babam benim için öldü. Ama sen varsın. Bir kardeşim var. Yaşadığımız bütün kötü şeylerin sorumlusu başkası. Şansımız olabilir. Bir şansım olsun istiyorum. Ailemden bir kişi hayatımda olsun istiyorum. Lütfen bunu bana çok görme.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Tabii bakınca ben her şeye sahip, zengin, şımarık bir kızım. Ama değilim. Senin kardeşim olduğunu ilk öğrendiğim gün kabullenmedim. Kabullenemedim, istemedim. Ama o gün, o kazada ben çok korktum. Seni kaybedeceğim için çok korktum. O gün ilk defa sana karşı sevgi beslediğimi hissettim. Çünkü biz kardeştik. İkimiz de o anda bunu hissettik. Bazı şeyler yeterli olmuyor işte. Canım bu kadar acırken seni üzmeye hakkım yok.
Ben senin üzülmeni asla istemem. Asla.
Biliyorum. Geçecek. Geçecek biliyorum. Ben başka birini sevebilirim. Ben başka birine aşık olabilirim. Ben başka birini bulabilirim. Ama ben başka bir kardeş daha bulamam. Bu yüzden tekrar bir araya gelmeyi diliyorum.